Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Ve seriden böcek modunda nasıl boyut küçültülür, evet, onu göstereceğim. İlk önce yakın bir yere, şurası en yakını galiba. Evet, şurası en yakını. Şuraya atlayacağız. Bu arada yeni telefonum oldu. A yirmi. Bir de uzun zamandır çekmediğimiz bir içerik, P U B G Mobile içerikleri. Eğer bu videoyu gerçekten beğenirseniz güzel bir like sayısı, yani benim kanalıma göre beş tane like gelse bile ben devamını çekerim. Kendinize çekerim. Şu an tek bir tane bug göstereceğim. Küçülme bug'ı. Bu arada bunu troll yapabiliyoruz. Yani bug'ın nasıl olduğunu bulmamız için araç bulmamız lazım. Daha doğrusu motor. Şimdi şöyle atlayalım. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Biz e, şuradaydık, tutturamamıştık. Şuradan şuraya ışınlandık. Bir tane arkadaşımız da motoru buraya getirmiş. Diye bak yemin edebilirim buna. Hatta yemin ederim gelmişti. Ben buradan hemen insana dönüştüm. Adamı öldürdüm. Adam da motoru benim şansıma getirmiş buraya. Ki mal gibi videoyu durdurmuşum. O yüzden maalesef olmadı. Şimdi tam dönüşeceğiz anda iniyoruz. Ben bayağı bir denedim ama yapamadım. Ee, bir tane adam da bug yapabilmiş. Burada böyle takılıyoruz. Bir enerji içelim de vücudumuzu yormasın. Hop. Biraz yapması zor. Çünkü bakın hatta kanatı da burada. Adama geldim burada öldürdüm. Lootunu da almamış. on saniyeliğine videoyu durduruyor. Arkadaşlar siz de gördünüz. Bakın denedim, denedim, denedim olmadı. Evet, bu bundan sonrası gameplay iyi seyirler. Bundan sonra gameplay var. İyi seyirler.